Take it down.
Oy oğlum bu ne? Yapamayacağız gibi geliyor Berat. Sen var ya bittin oğlum. Oğlum çok iyi oynadık, çok iyi oynadık. Arkadaşlar videoyu çok kısa süreliğine bölüyorum. Bu video içerisinde 5x1050 RP çekilişimiz var ve bu ay başka çekilişler de olacak. Önceden size bunun haberini vereyim. Vatan Game sponsorluğunda sizden ricam yorumlar kısmına Discord'daki hashtaginizi ve Discord adınızı yazın. Eğer ki Discord hiç kullanmıyorsanız Instagram'ınızı yazabilirsiniz. Hani yeter ki bir iletişim kurabilelim. Yorum kısmına Vatan Game yazdığınız zaman çekilişe otomatik olarak katılmış sayacağım hepinizi. Çekiliş sonuçlarını da bu hafta içerisinde açıklayacağız. Instagram'dan, YouTube'dan, Discord'dan her yerden duyururum. Onda zaten sıkıntı yok. Sizden ricam açıklama kısmında bulunan linkten kayıt olun. Kayıt olduğunuz zaman hem beni desteklemiş oluyorsunuz hem de çekiliş kodlarını zaten size site üzerinden vereceğimiz için kodları da kullanabilirsiniz rahatlıkla. Haydi videoya geçelim. Arkadaşlar uzun zamandır muhabbeti dönen hani şöyle bir Kayn top lane oynayacağız, Kayn top lane oynayacağız muhabbeti vardı ya. Abi gösterecektim. Aslında göstereceğim Kayn top lane Darkin versiyonuydu. Ama şu rakip takıma bir bakar mısınız? Hani bir tane off tank olabilecek karakter var. O da Viego. Bunlara da <laughs> Darkin oynanmaz. Ben de bu arada yeni Kayn kostümüyle girdim top lane'de. Bir tane Blue olsun, bir tane de Darkin sözüm olsun artık. Çünkü aslında göstereceğim Darkin olanıydı. Çünkü bir level'da yenilmezle beraber trade'i çok iyiydi. Ben normalde onu denemiştim, onu oynuyordum ama bu sefer farklı enteresan bir şeyler olacak arkadaşlar. Karşımızda da lethal tempolu bir Kayle var. Bakalım lane'de neler yapacağız. Erken dönüşeceğim. O konuda birazcık içim rahat ama en azından dövüşebilirsek adamla diyorum. Selam yakışıklı, selam güzellik, kanalıma hoş geldin. Ben Deniz Elayja. Arkanıza yaslanın. Güzel bir maç olacağına inanıyorum çünkü hepsine neredeyse tek atma potansiyelimiz var. Yanımda da bot Berat var. Berat ne yapıyorsun lan?
Ne yapayım abi, takılıyorum, sen ne yapıyorsun?
Berat dur dur dur, gülesim geliyor. <laughs> Gülesim geliyor bilmiyorum. Senin bak videoya girdiğin anda hani böyle şey gibi düşün. Küçükken öğretmenle konuşurken sesleri değişen çocuklar olurdu. Ya da ne bileyim işte normalde çocuğun sesi baritondur, kalın konuşuyordur. Kız arkadaşının yanına gittiğinde falan böyle ses bir anda incelir. Senin de videoda bir anda mevzu öyle oluyor. Selamun aleyküm. Arkadaşlar direkt potumuzu basıyoruz. Tamam. Güzel bir trade attığımızı düşünüyorum. Sebebini anlatacağım şimdi arkadaşlar. Şimdi şöyle bir artımız var bizim. Biz 2 level'a çıktığımız zaman bu aldığımız şeylerle beraber Peximet'tir, Cart'tır, Curt'tur onlarla beraber Kayn'de early trade'i çok güzel. Bak bastım. Hadi beni kes kanka. Bir tane daha var bu arada arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Böyle küçük trade'ler atabiliriz. Adamın zaten ignite yok. Benim flash'ım yok ama hiç problem değil yani. Anlayacaksınız zaten siz şimdi mevzuyu. Allah kahretmesin, flash atıp kafama oto atak. Oğlum seni bitirdim lan, bitirdim. Berat, Berat adam kafama flash attı. Aa.
Gördüm gördüm.
Bir şey söyleyeceğim. Dur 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 dur, şuraya şuraya şuraya. Hemen şuraya. Ne alabilirim, ne alabilirim? Alabileceğim bir şey var mı? Hiçbir şey yok. Oğlum bak bunu beklemiyordum ya. Bunu bekle bak. Çalışmadığım yerden geldin kardeşim. Senin flash'ın yok. Düzgün oynarsam keseceğim bu arada arkadaşlar. Şu bir.
Lütfen ölür müsün? Gerçekten ölmeyeceğim mi abi? Hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. Bu benim için çok kötü. Arkadaşlar benim bunu kesmem lazım bu arada. Hayır öl artık. Oğlum bu adam ne oluyor? Niye ölmüyor?
Geliyorum.
Yani şu an orada Berat adama kill verirsin. Berat kill verirsin adama. Ölmedin mi?
Hayır, vermedim.
Vay, iyi, o ölmeyince sen de ölme.
Yok, Zafer var.
Güzel kardeşim, güzel. Hep başkası mı ölmeyecek?
Zafer var.
Berat geldim, Berat geldim, Berat geldim.
Hayır, dönüşecek bana.
Evet farkındayım, farkındayım. <laughs> Farkındayım, ben sana dönüşecek. Tam olarak bunun farkındayım. Beklemeden reset almam gerekiyor arkadaşlar. Ya birazcık unlucky bir başlangıç oldu. Ben şunu düşünüyordum. 2 level olayım. 2 level olduğunuzda duvara giriyorsunuz. Duvara girmekten can geliyor. Peksimet teslimatı giriyorsunuz arkadaşlar rün olarak. Rünleri zaten ekrana vermişizdir. Oradan görmüşsünüzdür. Hani bu kadar şey üst üste unlucky gelince artık diyecek bir şeyim yok yani benim. Öldük abi. Beklemiyordum bu arada flash atmasını. Ama beklemem lazımdı, benim hatam. Ben dedim girmez o trade'e. Size de bir yandan anlatmaya çalışıyordum. 2 olduğumuzda şöyle olacak böyle olacak derken mevzu gitmiş oldu. Hiç sıkıntı değil. Şimdi döveceğiz döveceğiz. Canını azaltacağız. Aynı şekilde o da bize vuracak. Ondan sonra elimizden geleni yapacağız ama hem farmda önde şu anda hem de kill'de önde ama bir şekilde hallederiz diye düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Şuraya bir ward atsam güzel olur mu? Farmda bana geliyor. Ben bu arada bu dönüşmemiş halim arkadaşlar, biliyorsunuz. Bizim mevzumuz da dönüştükten sonra başladığını düşünürsek dönüşünce kardeşimize güzel şeyler yapacağız. Güzel. Tamam. Şurada büyük yemeseydi iyiydi ya. Güzel aldık. Küçük küçük trade'ler. Bir tane de auto atak atmak istiyorum sana. Attırmıyor işte bu. Bunu attırmıyor ya. O sıkıntı birazcık bizim. Hop. Tamam. Bak dönüşeyim. Dönüşeyim, ben seninle o zaman oynayacağım kardeşim. Bekle.
Geldim.
Tamam, flash yok abi. Bu kadar önde oynarsan. Kral bak ben sana ne oluyor göstereyim. Bu kadar önde oynarsan ne oluyor gör kral. Güzel. Gayet güzel. Eline sağlık Berat.
Rica ederim abi, senden öğrendim.
Ay kardeşim benim, adamsın, eline sağlık. Şuradan şöyle bir alalım arkadaşlar. Lane'de sustain'i çok fazla. Sustain dediğimiz mevzu da hayatta kalma becerisi arkadaşlar, biliyorsunuz. Sebebi de işte girdiğiniz ürünlerden, ondan sonra başlangıçta başladığımız musibet iksiri olsun, işte bize denk gelen peksimet olsun vakit ilerledikçe. Duvara E ile girmemiz olsun. Her taraftan karakterimiz can doldurabiliyor. O yüzden lane'de sustain'i çok fazla diyebilirim. Bununla da dönüşene kadar eğer ki böyle çok fazla dayak yemezseniz işler gayet güzel oluyor diyeceğim de bir dakika. Oğlum Kayle uzakçı ama dönüşmediği için bana Darkin yükümü veriyor. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Niye her şey ters gidiyor? Şu anda videoda bu videoyu izleyen birilerinde arkadaşlar ıslak bir yer kalmış. Bak bende değil. Bende değil. Bende değil. Hatta şöyle söyleyeyim, bende değil. PRP yaptırmıştım. Bu arada saçlarım dökülmeye başladı. Anlattım bilmiyorum. Saçlarım bayağı inceldi, dökülüyor arkadaşlar. Artık ne oldu? Nazar mı değdi? Bilmiyorum. Ya da sürekli olarak her gün böyle wax kullanmaktan falan mı? Bir de yaş ilerleyince yılların o birikintisiyle beraber bir sıkıntılar oldu saçlarda. PRP dediğimde kanınızı alıyorlar. Makinede döndürüyorlar. Saçınızı enjekte ediyorlar falan fistan. Tamam. Şimdi artık mavi yük vermen lazım bana sevgili oyuncum. Küçük küçük vuralım. O daha çok vuruyor. Evet. Demek ki Kayle top lane'in counter'ı bu çocuk diyebilir miyiz arkadaşlar?
Tamam. En azından biz de 6 level olduk. Şimdi güzel işler yaparız diye düşünüyorum. Bunu baitleyip canını iyice azaltıp arkadaşlar ondan sonra bunu saldırmam gerekiyor. Halledeceğim bu arada. Can değerimi bayağı bir yükseltme şansım var. Bak ben buna güzel bir hareket yapacağım. Hadi bas kanka ultini. Hadi bakayım. Aynen öyle kral. Kendine iyi bakıyorsun. Bir daha artist yapma, kafanı kırarım. Vur bakayım bir tane. Güzel. Şimdi 35 CS'siz 36 CS lane'i tekrardan geri aldık. Ignite farkı diyebilirim işte bunu da. Çünkü flash olmadan da bu karakter top lane'de oynanılabiliyor. Ben dönüşmem lazım ama artık benim ya. League of Legends. Zaten top lane'de oynuyoruz. Bir tane plaka alsam buradan bayağı şokamelli olur. Ama aldık galiba. Peksimet'im var iki tane. Onları satmayacağım. Onları bir fight'ta kullanırız. Bence hayatımızı kurtarırlar diye düşünüyorum. Hemen döndük. Bir şey diyeyim mi? Draktharr alabilirim aslında ya bunlara. Çünkü bu team fight'ta bayağı kalacağız arkadaşlar. Bu maç Draktharr çıkabilirim. Neden Draktharr alıyorum? Şöyle düşünün. Kayle'i tekleyeceğim. Xerath'ı tekleyeceğim. Caitlyn'i tekleyeceğim. Bana kalırsa ben Morgana'yı da tekleyeceğim. Bunların hepsini teklediğimiz zaman Sinsi Pençe'yi değil Draktharr'ı daha çok efektif kullanırız diye düşünüyorum. Gözlüğü de çıkarttım. Yine dönüşemedik de hadi hayırlısı. Ne oluyor oğlum botta Berat? Millet motor oldu galiba.
Çok kötüler. Birebir ölüyorlar hep.
Rakip takımdaki çocuk Drake falan alıyor. Ya çok kansersin Kayle ya.
Halledeceğim.
Vallahi çok kansersin.
Tur daha geliyor.
Çok çok önde oynuyor bu arada Berat. Her türlü bir dövüş yapabiliriz buna. Ben bu arada bundan her türlü uzar kaçarım. O beni kovalar ama hiçbir şey yapamaz. Hiçbir şey yapamaz kardeşim. Ultisi dönmedi diye tahmin ediyorum. Sen onu kovala, ben arkandayım Berat.
Gel abi.
Kayle. Kayle. <laughs> Çıldırdı çocuk. Flash attı değil mi o benim peşimden? Ben yanlış görmedim Berat.
Ya galiba evet.
Çocuk o kadar sinirli ki bana. Şeyin farkında galiba. Hani yani kestim kestim kesemedim ayvayı yedimin farkında sanırım arkadaşlar. Hayvan gibi çünkü asılıyor bana sürekli olarak. Her yerde vurmaya çalışıyor. Problem yok, gayet iyiyiz. Şuraya bir tane ward atalım. Normalde uzakçı bir lane olmasa lane pushlama gücümüz çok fazla oluyor. Onun videosunu çekeceğim bu arada arkadaşlar. Hani yenilmezdi Darkin'in videosunu çekeceğim. Gördüm gördüm gördüm, hiç sıkıntı yok.
Viego geliyor abi.
Dümdüz çıkar giderim, hiç şey yapamaz. Girdim Berat içine.
Heh.
Patlat onu. Kayle'in ultisi var Berat. Berat Kayle'in ultisi var.
Tamam halletti. Yok, yokmuş.
Güzel güzel güzel, çık çık. Tamam, çok iyi çok iyi. Çıkabilirsin şu anda. Gayet güzel. Darkin geldi. Yani okey, kötü değil. Şimdi TP'm var. Bota sağa sola bir yerlere bakabilirim. Mid'e bakabilirim. Tekrardan top lane'e de atabilirim. Ama burada Draktharr'ımızı bitirdik arkadaşlar. En güzel kısmı bu. Şunu alalım. Ben tarayıcı alacağım. Çünkü şu dakikadan itibaren sağa sola gezerim giderim diye düşünüyorum. Atayım mı TP'mi? Gerek var mı? Yok, gerek yok bence ya.
Şu an yok gibi duruyor.
Aynen. Direkt şuradan bir uzarız hızlıdan giderim oraya diye düşünüyorum. Sen bayağı iyi durumdasın değil mi Berat? Bizden bayağı beslendin.
Evet.
Aynen. İyi durumdasın. Kayle 1-4 oynuyor ama en nihayetinde belli bir dakikadan sonra o da vuracak arkadaşlar yani. Karakterin olayı o biliyorsunuz. Aynen. Artık kaçman lazım kanka. Bunu öğrenmiş olman güzel. Hala aslında ona karşı çok güçlü değilim dönüşmediğim için ama en azından Draktharr'ımız vesairemiz var ya arkadaşlar. Birazcık saygı duyması gerekiyor. Duymazsa sıkıntı. Hatta ben bu lane'i iteyim gideyim ya buradan. Güzel. Şöyle küçük küçük vuralım. Dönüşmeler de gelsin bir yandan. Mid'e bakabilirim bu arada şu anda. Şuradan tarayarak gidebiliriz arkadaşlar. Twisted Fate'in atacağı bir tane sarı kartla çocuğu direktman öldürürüz.
Berat senin çocuk burada şeyi almak istiyor ama vermiyorum bu arada.
Evet.
Haberin olsun. Şuraya da bir tane ward'umuzu bırakalım. Onu kesti mi?
Evet.
Bu bunu almak istiyor galiba Berat. Bakıyorum yine de. Haberin olsun.
Tamam.
Vermedim. Biz alabiliriz. Sen orada dövüşürsen ben yardıma gelebilirim. Ultim var mı Xerath'a?
Aa, kaçırdım. Halledeceğim. Alabilirsen çok iyi olur.
Aldım aldım, onu aldım da.
Kötü oynadım ben.
Okey, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Canın sağ olsun. Benim TP'm var. Ben burayı birazcık pushlayabilirim arkadaşlar. Buralarda birazcık oynayabiliriz. Ultim geldi aslına bakarsanız. Şunu değdirsem keserim de.
Bariyeri yok.
Değmeyince, evet, değmeyince yapacak bir şey yok. Şöyle tekrardan top'a doğru gidelim. Mevzusu aslında bu. Top lane'de oynarken arkadaşlar adamı bir kere early'de keserseniz ya da jungle yardımıyla dönüşmeden, yani o güçsüz olduğumuz safa var ya, orada lane'i ya itiyorsunuz karşınızdaki adam pasif çıkarsa, çünkü lane push'u çok güçlü Kayn'in, ya da jungle'la beraber bir tane kill alıp lane'de üstünlüğü kurduktan sonra, ki early'de dönüşüyor zaten normalde, bu dakikaya kalmıyor ama bize birazcık unlucky oldu. Kayle'e early'de vurduğumun bana yakıncı yükü vereceğini hiç düşünmemiştim ben. Orada birazcık bir unlucky durumumuz oldu. Olsun, hiç sıkıntı yok. Bu dakikadan itibaren şöyle bir dönüşmeyi bekliyorum. Her yere etki etmeye çalışacağız elimizden geldiğince. Bir yandan bakın sürekli olarak rakip jungle'ı her yere gezip görebiliyorsunuz arkadaşlar. Kim nerede ne yapıyor. Gank yemesi baktığınız zaman kolay değil yani. Ya bu çocuk 4 kere öldü ya. Bazı TR serverındaki oyuncular da böyle arkadaşlar. Birkaç kere ölünce akıllanma var abi. Tamam, küçük trade. Bak küçük trade. Hızlansın maksat. Maksat süremiz hızlansın arkadaşlar. Çünkü şu an onunla dövüşmek benim için çok sağlıklı değil. Ultisi falan da var. Tamam. Kenardan bana bu arada küçük küçük yaslıyor. Berat ne durumdasın? Berat geliyorum bu arada. Ultim var mı?
Var.
Hadi.
Attım.
Çok güzel gol aldım bu arada.
Tutabiliyor musun abi?
Aa, Berat çıkmam lazım buradan.
Aa, sen kaçabiliyorsan kaç.
Elimden geleni deneyeceğim. Elimden geleni deneyeceğim. Senin skill'lerini duvardan atlayabilir bu arada. Haberi var mı bilmiyorum da adam beni deli dana gibi kovalıyor. Sal. Sal bak, sinirleniyorum. Sonrası kötü olur senin için. Şurada bir reset almam lazım arkadaşlar. Top'a gideceğim. Kuleye yaslıyor şerefsiz. Yukarıda 2792 param var. Dönüyoruz. Ayakkabımızı alıyoruz. Ondan sonra video çek. Hakkı sen misin lan? Ha. <laughs> Ha. Dönüşüyorum, geliyorum. Bekle güzelim. Bekle geliyorum. Ne yapıyorsun? Gel buraya gel. Aleykümselam. Tatlışkom ne haber? Ya bundan sonra beni gördüğünde geri çıkıyorsun, yoksa başım büyük belaya girer. Top lane'de Kayn oynuyorum. Karşımda da Kayle var. Şey gibi oluyor birazcık. Oy oğlum bu ne? Adam R'sini atamadı Berat. Berat adam R'yi atamadı.
Gördüm, fark et.
Bu arada bu saatten sonra arkadaşlar her yerdeyiz. Aynen Kayn'in söylediği gibi ben her yerdeyim diyor ya. Yok edeceğiz yani, oyunun içinden geçeceğiz. Hiç kuleyle ihtiyacım yok. Neden? Kuleyi almayayım ki.
Viego geliyor abi.
Kayle gelsin. Ben senleyim. Ben senleyim. Hiç sıkıntı yok gülüm.
Geliyorum.
O Xerath'a döndüm. Xerath'a döndüm. Bunu buradan indirdim.
Onu da aldım, onu da aldım. Berat, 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 Berat. Şey oynuyorum, Viego'yu oynuyorum. Viego oynuyorum.
Tamam abi.
Bir korkutsana, bir şey yap.
Tamam.
Bir hareket, bir şey yap. Allah Berat.
Tamam. Alamadım.
Çıkamıyoruz. Beni öldürmesin. Sen var ya bittin oğlum. Sen bittin. Sen bittin. Bak sen bekle, ben sana neler yapacağım şimdi. Çok kötüydü ya. Mana bitmesi çok kötü arkadaşlar ya. Ne gülüyorsun oğlum? <laughs> Bak nasıl gülüyor, gülüyorum ben.
Gördüm gördüm.
<laughs> Adamın hoşuna gitti arkadaşlar. Tamam bunu alalım. Bunu almayacaktım normalde de bunu alalım. Bilerek bu arada tahsiller aldım. Değişik bir şey var arkadaşlar kafamda. Hani böyle hafiften bir kritikli bir şey istiyorum. Tutarsa güzel olur. Tutmazsa da canımız sağ olsun. Her türlü öndeyiz zaten. 8 kilim var oğlum 15 dakikada.
Çok iyi durumdasın abi.
Evet bayağı iyi durumdayım. Şuradan bir tane de şundan alalım. Çıkalım abi şöyle base'den. Bu çocuk 11 level olmuş. Olmuş olmasına da beni durduramazlar ya. Beni durduramazlar da Xerath neden 9 kill abi? Oğlum Twisted Fate ne yapmış lan bu oyunda? Oo.
Çok kritik.
Xerath'ın 10 kilo oldu. Xerath benden daha fet durumdaymış. Şöyle bakalım.
Evet.
Oğlum bir şey diyeceğim. Bütün takım motor olmuş. Bu ne Berat?
Evet, biraz öyle oldu ya galiba.
3-4 sensin okey. Yani 0-6.
1-5 1-4.
Ne yapıyor lan bu adam? Önüme TP atıyor benim. Bu artık senden korkmuyorum mu demek Kayle? Onu bir anlayalım da kanka. Bu artık senden korkmuyorum demekse ona göre oynayalım. Bakın arkadaşlar şimdi haraslama metodunu izleyin. Diyecektim ki orada değişik şeyler oldu. Çek onu öldürelim. Çek onu öldürelim. Çek çek. Çek öldürelim kanka, korkma. Viego sen yediğin hasarın farkında mısın benden? Sen neyle oynuyorsun şu anda ya? Ateşle oynuyor, farkında değil arkadaşlar adam.
Geliyorum abi, alamet açacağım.
Viego, Viego, Viego oyunu. Viego, Viego, Viego kaçıyor bak, kaçıyor Berat. Güzel güzel güzel, aynen.
Çok iyi.
Aynen öyle, aynen öyle. Çok iyi oldu. Bir şey diyeceğim, delirdi bu olan. Ben gireyim abi içine.
Çok iyi. Bende kaldı.
Okey, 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 okey. Adam bana kill vermek istemiyor. Öyle bir şey var. Daha iyi yapıyor bu arada. Blues falan bir şey var. Aha. Aa, atamadı flash'ı. Çok iyi be oğlum. Bir şey diyeceğim.
Arkadaki kişi.
Evet. Şu slow geçsin üzerinden duvara gireceğim abi. Mid kulesi duruyor mu? Vallahi billahi duruyor. Mid kulesi duruyor. Blue'umuz var mı Berat bizim?
Blue'umuz duruyor benim.
Şuraya şöyle vurayım arkadaşlar. Biraz farm alayım. Cık, yok, Twisted Fate çok troll gibi ya. Bilmiyorum ne yapıyor da. Berat Blue'yu alma ihtimalim var mı? Mana durumun nasıl?
Alabilirsin abi. Yo yo, sıkıntı yok, alabilirsin.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Alırsam çok tatlı olur ya. Çünkü mana sorunu yaşıyoruz arkadaşlar.
Al al abi, sıkıntı.
Ben tapta almasam olur gibi geldi bana hani. Dedim ki çok fazla şey yapmam ama yetmiyormuş, onu fark etmiş oldum. Ya oynamak istiyorum da kesin bir şeyleri vardır abi, flashlar falan. Mana değerimiz de az olduğu için. Aynen. Aynen kanka. Aa bana oturdu. Aha. Çok iyi be.
Tamam kanka sensin. Tamam sensin. Kapat artık. Kapat ultini. Tamam güzel, dönebiliriz. Dönebiliriz. 10 kill oldum. Xerath 11 kill. Kill yarışı var arkadaşlar. Bakalım kim kazanacak. Şunu bir alalım. Serilla da almak istiyorum bu arada kesinlikle. Kullan bölümünden alalım. Hiçbir şey kaybetmeyiz abi. Şöyle bir bakayım. TP atmalık bir yer var mı? Bu arada TP atılıyor da. Berat adamlar şeye girdiler lan. Berat.
Bence de evet.
Evet başladı.
Bakıyorum bakıyorum.
Yok ediyorlar bu arada. İkisi birlikte.
Tamam abi.
Mid'den Xerath'la Caitlyn de o tarafa doğru gidiyor. Benim ultim var ama. Senleyim, geldim abi. Geldim senleyim.
Serhat'a tutturdum. Yavaş.
Girdim içine, girdim içine. Bitti anda çıkacağım. Biz çıkana kadar zaten adamı yardınız abi. Tamam güzeliz abi. Hadi.
Ah.
Bir tane daha çaktım onu arkadan. Bu arada orada devam ederseniz böyle bir sağlı sollu oynayabilirim oraya.
Minyonumuz yok.
Beni görmüyorlar abi şu anda ya. Pyke böyle bir muzurluk falan yapsa. Çok iyi vuruyorum bu arada da. Neyse çıkalım abi. Morgana neden top lane'desin sen? Oğlum burada kule var.
Evet onu diyecektim. Ondan gelemiyoruz.
Neden? <laughs> Neden oğlum dakika 20 neden orada kule var? Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Size çılgın bir şey söyleyeyim. Bak iyi izleyin abi, ben bu adamı yakalayacağım. Ramo ver oğlum aksiyon müziğini. Nereye gitti lan bu Berat?
Göklerde kartal gibiydi.
Berat bu adam nereye gitti? Onda da mı TP var?
Yok kaçmış.
Direkt yürüdü mü acaba ya? Evet her gün TP kullanmadığımız sanırım bu TP'de belli olmuş olabilir. Gel Viego gel. Yan R'ye basacağım, giremedim adamın içine. Sal sal.
Hepsi sana doğru gelecek abi.
Okey. Okey. Morgana'nın Q'sunu yediğim için adamın içine giremedim. O benim değil mi? Ben bunları bu arada gezdiririm ha bütün map'te. Bütün map'te gezdiririm ben bunları. Hiç de sıkıntı çıkartamazlar. Berat ne durumdasın?
İyiyim.
Xerath'ı gördün. Xerath sağdan geliyor. Gel kapattık bunu.
Gördüm.
Doşladım abi onu. Sakın ultini atma buna Berat. Güzel. Hemen Baron'a dön.
Yo yo.
Hemen Baron'a dön. Dön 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 dön. Dön, devam ediyorlar çünkü.
Tamam.
Devam ediyorlar. Yüzsüzlük yapıyorlar. Hepsini yedik bitirdik Berat.
Ha, bizde bizde. Şeyle tutturdum.
Çok geç attın bu oğlum. Çok geç attın. Basacak abi. Bitince çıkacağım ben içinden. Yani arkadaşlar buraya birisi kaçtı, onu biliyorum abi. Morgana falan biri buraya kaçtı. Morgana burada her seferinde kendini kaybettiriyor. Bir şekilde onu başarıyor. Şöyle bir bakalım takıma. 1-8 TF, 1-7 MF, 2-8 Pyke. Bu maçı kazanabilir miyiz? Bu çocukları taşıyabilir miyiz? Yani aklımda şu anda deli deli sorular var. Ben full build olmuşum bu arada. Şunu satalım arkadaşlar. Bir tane yoğumu tarzında bir şey alabilirim. Normalde kafamdaki şuydu aslında. Hani bir tane de fırtına biçen falan o tarz bir şey ekleyeyim. Ota atam da çok vursun istiyordum ama takım böyle olunca birazcık normal build'e ince ince dönmek zorunda kaldım. Kazanır mıyız, ne diyorsunuz? Kazanırız gibi bence. Berat alıyorum bu arada ya ready falan.
Sıkıntı yok.
Draktharr güzel tercih oldu ama cooldown yönünden bayağı iyiyiz şu anda. Şöyle bir inceden arka saflara sarkayım diyeceğim. Var mı burada wardları? Kayle'in olmadığı her pozisyonda birini böyle tak diye tekleyebiliriz. Mid'de hiçbir görüşümüz yok şu anda. Birileri keşke lane'de dursa. Berat R'yi vurursan girerim bu arada.
Bir saniye bir saniye.
Xerath fokuslu.
Tamam abi geliyorum.
Geldim abi.
Tamam, sıkıntı yok Berat, iyiyiz. Abi. Yok abi. Kimse yok Berat, kimse yok. Ve adam Zhonya Flash çok güzel oynadı. Ya helal olsun Xerath'a. Beni geçti mi o kill'le? Yo, aynıyız. Aynıyız ama ben daha az ölmüşüm. Çocuk güzel oynadı, Zhonya Flash'ı güzel yaptı. Arkadaşlar ya o kadar zor ki bunları taşımak. Hiçbir fikrim yok nasıl taşıyabiliriz. Ama ben elimden geleni yapacağım biliyorsunuz. Söylememe gerek bile yok. Gel kral, gel gel. Gel kral. Hemen aşağı koşturuyorum Berat. Geliyorum aşağıya doğru hemen abi seriden. Salmayacağım onları da. Bak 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 nasıl artistik yapıyorlar bizim çocuklara.
Aldın abi, yedin onları. Oy.
Of, çok iyi değil mi ya? Üst üste. Hadi aldık şu direki, aldık şu direki. Bir tane bizim de direkimiz olsun.
<laughs> Aynen.
Hadi Bero, hadi Bero, hadi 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 hadi.
Geliyorum geliyorum.
Başlayayım ben şöyle bir arkalara falan bakayım. Birileri var mı yok mu, ne durumdalar. Viego değil de Kayle doğduğunda gelecek arkadaşlar bu tarafa. Ama Kayle'de de yani ulti olacaktır diye tahmin ediyorum. Şurada bir konum alırsak bence ilk yürüyen adamı çıkartırım gibi geliyor bana. Cooldown'un bayağı iyi. Bu arada kesinlikle Malmortius almam lazım. Morgana'ları var. İşte ne bileyim Kayle var. Xerath var aynı şekilde. Bunlardan korunmak için birazcık MR lazım. Güzel flash'ı gitti abi. CC'den çıkartmadan vurun abi. Çok iyi be oğlum, çok iyi.
Yok yok, hallettik.
Ben burada yatarım bu arada.
Aa Xerath. Aa.
Oğlum bir şey diyeceğim. Hani neyse.
İnsan gibi vurmuyorlar.
<laughs> Neyse evet. Kaç level o bu arada? 14 level. 2 level diff var aramızda ama 15 kilo olması olayı birazcık bozuyor. Sıkıntı yok arkadaşlar. Malmortius'u bitirdik. Pot bile alabiliyorum hatta şu anda. Oğlum böyle ölmezsiniz ya. Bu ne oğlum? Bir şey diyeyim mi? Bence kazanacağız maçı. Bak ciddi söylüyorum, bence kazanacağız. Berat kim vuruyor biliyor musun karşıda? Caitlyn vuruyor.
Xerath. Ki. Ha, Xerath.
Xerath vuruyor. Bir de Kayle vuruyor. Viego henüz vurmuyor ama Viego'nun yaptığı build'e bakarsan 10 dakika sonra Viego hepsinden çok vuracak. Öyle bir sıkıntı var. Keşke şunu erken alsaydım ya. İhtiyacım olmaz diye düşündüm arkadaşlar ama onu erken alsaydım şu an dönüştürmüştüm mesela. Dönüşünce bayağı bir güçleneceğiz ama dönüşene kadar da canımız acıyacak. Seni yakaladım kral. Kaçman lazım. Ne oluyor lan?
Kayle da geliyor. Geliyorum abi.
Gelin beyler. Gelin beyler, kovalayın hadi beni. Berat senleyiz.
Ultim yok daha.
Ben buradayım bu arada. Bırakmadım sizi. Devam abi, devam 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 devam. Oyna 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 oyna. Berat oyna. Oyna.
Q'm 3 saniye, Q'm 3 saniye.
Xerath geliyor arkadan ama hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Xerath'a falan da dönebilirim bu arada bir anda. Kandırıp. Lan niye vuramadık onu? Yani salayım falan kafası hiç yok arkadaşlar. Maalesef hiç yok. Nereden geliyor ulti?
Abi gördün.
Tamam, iyiyiz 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 iyiyiz. Ben bunları darlamaya devam edeceğim Xerath. Berat.
Tamam.
Tamam okey. Çıkabiliriz abi şu an. Bana blue lazım. Blue'suz oynayamıyorum şu anda. Maalesef Muramana yetmiyor ya.
Bence bu öldü artık. Üst üste koyuyorum adamları. Var mı yardım? Berat manam yok. Berat manam yok. Berat manam yok.
Tamam çık.
Çıkar mısın? Ben kendim kurtulabilirim bak, sen kurtul.
Tamam ben de çıkarım. Tamam çıkarım.
Tamam. Gelmiyor çünkü çocuklar asla gelmiyorlar abi, yeminliler. Twisted Fate troll. Ocanla ne yapıyor orada? Ciddi manada troll yani. Çıkalım abi.
Tamam çıkalım.
Ben red'i alıp reset almak istiyorum. Twisted Fate gerçekten trollsün ya. <laughs> Harbi trollsün ya. Kaç oldu bu arada onun ölümü?
1-11.
<laughs> Niye öyle bir şey yapıyor bilmiyorum. Manamı doldurup geleceğim Berat oraya. Düşüyor mu inhibitor? Vermeme şansım var mı? Küçük de olsa.
Veririm.
Base hızlandır beni lan. Artık hızlandır base. Yoldayım, geldim abi. Berat geldim, ultinin olduğunu görüyorum.
Evet.
Abi adamın niye içine giremiyorum?
Çok,
Görünmez olursam dedim. Hayır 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 hayır. Vurun vurun. Ona da oynadım. Oğlum çok iyi oynadık, çok iyi oynadık.
çok iyi oynadık.
Berat hadi hadi Berat hadi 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 hadi.
Geliyorum geliyorum. Başlıyorum.
Hadi.
Bir slow'una bakar.
Berat yürü barona. Berat yürü barona yürü.
Çok iyi.
Barona barona barona. Al şunun XP'sini de al. Benim paraya ihtiyacım yok.
Tamam gelsinler alırız.
Of of var ya arkadaşlar, Draktharr tercihinin ne kadar iş yaptığını gördünüz mü? Tamamen Draktharr tercihiydi yani bu. Oğlum niye gelmiyorsunuz? Yapamayacağız gibi geliyor Berat. Yani tanklıyorum, ağzındayım baronun.
Halledeceğiz hadi.
Smite'ın varsa vur bu arada, çekinme. Hadi aldık, hadi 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 oğlum hadi. Berat aldık.
Aldık aldık. Çok iyi.
Ben ayakkabımı satayım herhalde ya. Benim şu an ayakkabılık pek bir durumum yok. Hatta şöyle yapalım. Ayakkabıyı satalım. Şunu alalım arkadaşlar. En azından bir tane Morgana W'su işte Q'su falan vesaire bir şeyleri doşlasa kafidir yani şu an bizim için. Benim Blue almam lazım. Çünkü sürekli duvara girmem gerekiyor. Adamlarda da ejder aşkı yanıp tutuşacak şu anda Berat. Çaktırma kendini.
Pardon.
Şu Blue'yu bir alayım abi. Bir şey diyeceğim. Bunlardan birisi bu Drake'i alıyordur bence. Yo almıyor. Oğlum adamlar oyunu mu bitiriyor?
Ya almıyorlar. 4 kişi oynayacaklar. TP var mı?
Döndüm geldim Berat. Döndüm geldim de. Varsa R'ye vur. Vur bekleme vur.
Var.
Vur vur korkma vur. Vur yeter ki tutsun.
Tamam. Çok iyi.
Zhonya bastı. Şey çıkacak içinden ama ben buna da Berat geldim oğlum.
Buna da. Sen de. Çok iyi çok iyi.
Geldim oğlum. Nerede lan diğeri? Nerede lan diğeri? Nerede? Nerede? Nerede?
Toptaydı toptaydı toptaydı.
Topta mıydı? Topta nerede?
Görmüyorum. Bilmiyorum. En son şu tarafta.
Görürsem yemin ederim TP atacağım bak. Yemin ederim TP atacağım. Abi şu Drake'i almamız lazım. Takım Allah rızası için imtihan mısınız?
Koşuyorum.
Ne yapıyorsunuz oğlum? Biraz düzgün oynar mısınız ya? Adamlar bir de 5 kişi oynuyorlar. Bizimkiler böyle inadına ölüyormuş gibi bir his veriyorlar bana.
Ben base'i tutuyorum.
Tutabiliyor musun? Kimse de dönmüyor biliyor musun? Ben anlamadım bunları ya. Biz dereceli esnek girdik diye mi öyle oldu Berat? 3 tane alkolik adama mı düştük? Uyuşturucu bağımlısı mı? Amatem'de mi yatıyor bunlar? Ben anlamadım. <laughs> Kimlerle oynuyoruz oğlum biz bu oyunu?
Bakırköy Deliler Hastanesi'nden yollamışlar.
<laughs> Twisted Fate'in build'ine falan bakayım.
Ama normal bu.
Hani dedim ki var mı ekstra bir şeyler yapıyorlar mı? Valla kamyona vuruyorum ama kesmiyorum arkadaşlar. Hani artık onlar kassın istiyorum. Full build üstüne 6K param var. Böyle bir kasma şekli yok.
Bakabileceğim mi abi?
Baktım.
Aldım bu Xerath'ı yine. Zonya'sı yok bunun. Arkaya doğru ona da girdim. Oğlum bitirdik lan bu oyunu. Berat bitiriyoruz bu oyunu. Berat kovalama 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 gel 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 kovalama kovalama gel.
Bitiririz bitiririz.
Kovalama gel. Chat yapacağına oyna kral Heisenberg falan yazıyor ya.
Minyonlara yapışıyorum. Baron bitecek, az kaldı.
Puşta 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 puşta. Puşta getir abi. Hiçbir şey yapamaz, hiçbir şey yapamaz bana. Bana hiçbir şey yapamaz abi. Devam. Bana hiçbir şey yapamaz. Devam. Hadi beyler hadi. Oynarsanız aldık. Oynamazsanız kaybettik. Dediğimiz dakika içerisindeyiz. Korkutuyorum ben adamı. Morgana'sı var adamın yanında. 5 saniye ultim var benim Berat. Birine değdiğin anda Mokoko Streise.
Benim 20 saniye.
Bak değdiğin anda Berat. Attığım hasar insan değil ama kule bende. Yedim Q'yu ağzından ya. Berat çık. Kimseye güvenme. Hiçbiri oynamayacak. Ben ölüyken oyunu bitirmeye çalışacaklar bu arada. Berat çık. Çık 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 çık. Arkana bakma. 49 saniye var. Ne yapabilirsin bilmiyorum.
Tamam, kaçıyorum abi.
MF falan ne yapıyorlar oğlum arkadaşlar? Ben bir şey demiyorum. Yorum sizde abi.
<laughs> Sözün bittiği yerdeyiz arkadaşlar.
Valla sözüm bitti yani. Bence 3 tane alkolikle oynuyoruz şu anda Berat. Üçü de pire bence. Çünkü chat yapıyorlar ama kendi aralarında yapıyorlar. Muhabbet çeviriyorlar. Umarım gelmezler diyeceğim ama gelmeme ihtimalleri yok ya bu adamların.
Olabilir.
Bir şey söyleyeyim mi? Tahsilleri anlık olarak satıyoruz. Koruyucu meleğe çeviriyoruz abi. Mecburum buna. 20 saniye var Berat. Ne durumdasın? Kafa göz dövüşmen lazım adamlarla.
Tutarım.
Ama bekle. Ha aynen geri çık şimdi, geri çık. Kulenin altına doğru çık Berat. Dövüşme dövüşme. Kulenin altına doğru çık. 12 saniye. Hadi Berat. Berat Xerath'a vur. Xerath'a vur. Xerath'a falan vur. Berat ne olur birilerine vur. Allah sizi takım gibi bildiği gibi yapsın ya.
Vuruyorum da.
<laughs> Bir de hasar tablosuna bakalım arkadaşlar.
<laughs>
Berat bak challenge başlıyor kardeşim.
Efendim abi.
Baktın mı hasar tablosuna? Önce onu söyle.
Baktım aha 57K.
Tamam. Hayır, ben çocukları soracaktım sana. 6395 vuran bir Pyke. 13.553 530 <laughs> okuyamıyorum.
<laughs> Okuyamıyorum.
16.286 Twisted Fate ve Tank Sejuani ile 27K vurmuş. Yani diyecek bir şey yok arkadaşlar.
Aynen.
Maç bence gayet eğlenceliydi, çekişmeliydi. Her zaman biliyorsunuz ki win almak yok. Maç tatlı olduğu için bunu kesinlikle atmak istiyorum. Top lane'de en azından Assassin Kayn'le oynamış olduk. Bir karakter tek başına oyun taşıyamıyor. Yani her şeyi yaptık, elimizden geleni yaptık ama işte Twisted Fate'in koşup ölmesi olsun, işte ne bileyim MF'in vesaire. Bunlar çok kabul gören şeyler değil. Bu kadar çok ölürseniz takımınız bir şey yapamıyor biliyor. Çekilişe mutlaka katılın. Siteden de kayıt açın arkadaşlar. Düzenli olarak bu tarz çekilişler gelecek. Haberiniz olsun. Yayınlarda da oradan kod da atacağım. Yayın diyeceğim bu arada, diyeceksiniz ki Elayja neredeyin? Bu hafta açacağım arkadaşlar yayın. Haberiniz olsun. Açtığımda tekrardan düzene sokacağım. Birkaç tane halletmem gereken bir şeyler var. Onları halledip üst üste açmak istiyorum yayınları. Seviyorum sizleri. Kendinize iyi bakın. Yemek yiyen kardeşlerim afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.